Evet dostlarım, bir önceki videomuzda bu yumurtaların hangisi erkek hangisi dişi diye sormuştuk. Aynı bir önceki videodaki gibi yumurtaları yapayım. Doğru cevap verdiniz dostlarım. Cevap verenlere teşekkür ediyorum. Şimdi bu yumurtaların hangisi erkek hangisi dişi olduğunu anlamamız, güvercinlerle ilgili bizim bilgiler edinmemiz yıllarımızı aldı. Çok uzun zamanımızı aldı. Şimdiki zamana kadar edindiğimiz tecrübelere dayanarak dostlarım, bu yumurtaların tombul olanı, yani sağ taraftaki erkek, sivri olanı sol taraftaki dişidir dostlarım. Tecrübelere dayanaraktan tombul yumurta erkek, sivri yumurta dişidir diyoruz. Bir önceki sorumuza cevap veren dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız dostlarım. Hadi gelin şimdi yumurtalar boş mu dolu mu ona bakalım. Selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Bugünkü videomuzda Arap erkeğimizin uçuşunu, elimdeki kuşumuzun uçuşunu ve çiftliğimizin yeni üyesi olan Tyson'ı göreceksiniz dostlarım. Arap erkeğimizin uçuşunu videoda göreceksiniz. Ben de kısaca bir şeyler söylemek istiyorum uçuşuyla alakalı. Gerçekten ilk uçmasına göre takla sayıları az olsa da çok güzel bir uçuş oldu. 1,5 saatin üzerinde uçtu ve 15 seferin üzerinde yaptı sanırım dostlarım. Arap erkeğin kalkışını maalesef çekemedim dostlarım. Ben o esnada görmüş olduğunuz tankere oluk yapıyordum. Yağmur sularının o oluğun içerisinden geçerek tankerin içerisine ulaşmasını sağlamaya çalışıyordum. Yaşar Karakaş kardeşim kaldırdı Arap'ı. Ondan sonra da işte kalkışını çekemedim ama inişi ve sefer videoları mevcut. Daha fazla lafı uzatmadan dostlarım sizleri video ile baş başa bırakmak istiyorum. Tyson'a isim önerileriniz varsa, hani biz kendimiz isim koyalım diyorsanız lütfen yorumlarda belirtin dostlarım. İyi ki varsınız. Haydi videoya geçelim. Alışkın olmadığı için bu şekilde uçuyor arkadaşlar. Yoksa bir atımını yaptığı zaman sefere alışkın değil. Kuşun daha buraya geldiği zaman ilk uçması yani. Bu kuşla Nuhidi dişiden elimde olmadığı için de yavrusunu almadan uçurmak istemiyorum yani. Normalde sefere geldikten sonra bu şekilde alçak uçan kuşlar değiller yani. Alıp başını giderler, gezmeye devam ederler. Hayvan alışkın olmadığı için, açık olmadığı için yine de güzel bile uçuyor yani. Takla sayıları az. Şimdi bunun taklasıyla Nuhidi'ye eş yaptık. Nuhidi'den takla alarak bu kuşları tamamlamaya çalışacağız. Bakalım inşallah düşündüğümüz gibi olur. Güzel.
İyi iyi güzel. Uçurduğumuz zaman bu 4-5 taklaya çıkar diye düşünüyorum yani. İlk uçmasına göre yine iyi uçuyor ya.
Vallahi.
Biraz nefes versek bu kuş daha güzel olur. O kuş oyun kuşu bile değil ya.
Çek çek geliyor geliyor. Çek çek çek. Sıktı. Ha maşallah ha.
Konma konma, bir kere daha gidersen helal olsun sana. Git bir kere daha git oğlum. Helal lan sana. Aferin.
Ha, ikinci uçması.
İkinci uçması, ilk uçmasında bir de yabancılık çekti. Doğru düzgün buraya gelmedi bile.
Ha.
Bu var ya bir de zamanla kendini tamamlayıp gezmeye bir başlarsa var ya.
Gezer zaten ki bu hayvan.
Üf.
Bu mevsimde kuş uçurmak her baba yiğidin harcı değil ha. Hayvan tasarım çeteye olmuyor.
Hiç öyle bir şey yapsın o kuşu kümese sokma. Sen göğün gibi sanıyorsun değil mi ortalığı? İşte arkadaşlar rezil rüsva bir arkadaş var burada.
Sen o kuşu uçur da sonra gör.
<laughs>
Sen o kuşu uçur da ondan sonra gör.
Ya kardeş bak yapma ya.
Gördün mü nasıl takla attı?
Lan oğlum şu...
Aa geldi.
Gel adamsın.
Bu kuşun baş kanatları yok abi bana kalırsa.
Ya kanatları da bozuk, kuyruğu da bozuk kuşun. Kendini tamamlaması lazım.
Kanatları eksik abi bu hayvanın. Bence.
Tamamlaması lazım.
Ben bir video aldım, güzel çıktı ya. Geliyor asılıyor asılıyor.
Göğü mü aldın?
Bunun.
Niye senin kuşu alaydın ya, bir rica etseydin lan oğlum, bir hatırım varsa az bir şey. <laughs> Bir 3-4 takla at da bir seni çekeyim diyeydin ya azmana.
Belki de yok. Ne oğlum o yanda bir kıyamet koptu herhalde lan.
Vallahi o tarafta bir şeyler oldu da bir hareketlenme var.
Parçalanma koptu herhalde.
Yabani mabani ne var ne yok geliyor o taraftan.
Benim korkum hayvan atmacayı aldım asal.
Bir yok ki adam gibi böyle destek çıkacak. Bak bak bak.
Ama istediğim gibi gelmiyor kardeş ya.
Olur olur. Sen nasıl istiyorsun?
Vallahi istediğim gibi gelmiyor.
Çok uzaktan mı atsın istiyorsun?
Uzaktan böyle yere doğru çakılsın istiyorum ben.
Ya bu böyle yok ya bu yapmaz da.
Ama zamanla belki yapabilir.
Aa, o dumanlı dişiyi sen bir
Genelde o yandan geliyor bak hayvan. Nereye gitti lan?
şu taraftan geliyor.
Aha. Genelde oradan halim geliyor.
Fındık. Çok mu tatlıymışsın sen? He? Çok mu tatlıymışsın?
Abi böyle gelecek. Sıkacak. Aa, ha.
Tamam işte bak, ama bak bu sefer de oynamadı.
Denk getiremedim.
Ya daha yerini bilmiyor, hedefi yok hayvanların. Olur inşallah. Ama bu böyleyse bunların altından Nuhidi dişiyle belki iyi yavru çıkar ya.
Bence de çıkabilir. Geldi.
Gel, gel, gel.
Aha öyle gelecek işte ha.
Bak.
Gel, gel.
Gel, gel oğlum, gel oğlum, gel, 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 gel. Adamsın. Adam adam. Çok güzel geldi bu sefer.
Güzel geldi.
Bir de tabanı olsa var ya o gelişinde tadından yenmez yani.
Olur olur. Olur.
Ama ilk uçmasına göre çok güzel geldi maşallah. Ya bu yetiyor işte kardeş adama ya. Vallahi yetiyor.
Yetiyor zaten.
İki takla bile atsa aşık kuşu izlemek şimdi var ya. Dünyalara bedel ya.
Yani.
Kuşçu olan kardeşlerimiz zaten bilirler. Yani şunun şu iki taklasını bile görmek var ya. Şöyle izletmesi dünyalara bedel ya. Bunu Nudi dişinin kız kardeşi 54 sefer yapmış.
Yok la.
54. Sen düşünebiliyor musun?
Yapar abi. Lan abi bununki 10 sefer olmuştu zaten ki.
Bu 10 sefer oldu herhalde de. Şimdi acaba bunların altından nasıl yavru gelecek?
Vallahi bilmiyorum. Denemek lazım.
Gel, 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 gel. Sen adamsın. Bir de tabanın olsa. İnşallah güzel kuşlar izleyeceğiz burada. Bunlar daha reklamlar, fragmanlar.
Ha geldi.
Film daha başlamadı dostlarım. Benim o dumanlı dişinin altından bir yavrular gelecek.
Geçen hafta bir kere uçurduk. İlk daha bu sefer ikinci uçuşu araba.
Ben yani kendi kuşum olduğu için size hemen söyleyeyim yani 100 metre, 150 metre oynayan çıkacak o kuşların içinden. Var ya o zaman buralarda film başlayacak yani.
Vallahi 15 sefer falan oldu da fazla gitmiyor ya. Hayvan daha tam yeni ıslandı ya.
İnşallah eskisi gibi yine dışarıdan kuşlarımızı izlemeye gelenler olacak.
Bir o taraftan geliyor bir bu taraftan.
Bunlar daha fragman.
Bir de hayvanın yumurtası var yani.
Şimdi bu kuşlarım hani
Lan atmaca geldi lan. Şeyde ADP'de.
tam kılıç kanat işte, biliyor musun? Vallahi tam kılıç kanat.
Hayvan korktu baksana. Aha geldi.
Oğlum in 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 in. Esnemiyor ki kardeş kuş.
Korktu korktu hayvan korktu. Nereye gitti atmaca?
Atmaca tepede de. Aha şurada.
Şeyde korktu kardeş bak.
Ya kuş bir esneyemedi ki hayvan ya.
Hayvan korktu ya.
Bunu en iyisi kuş göster.
Az erken olaydı seni de alırdım Oğuzcan.
Bir pırıltı vermemiz gerekiyor herhalde dostlarım. Başımızı belaya almadan. Gel oğlum gel, bir esne oğlum, esne esne esne. Ha ters taklaya düştü ya. Sıkıntı yok ya, gelir gelir. Gel oğlum gel oğlum, esne.
İnersin kaçırdım.
Esne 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 esne. Esne esne. Tamam. Yok yine inemeyecek.
Nasıl Oğuzcan yavru? Daha ilk uçmasına rağmen ha indi.
Esne. Aha tamam, daha iner daha iner. Daha iner, gel oğlum gel. Lan gitme yine lan.
İnmedi.
Allah Allah.
Gene inemedi.
İnecek alçalttı kendini.
Ha, korktu hayvan ya, atmacadan korktu. Yoksa daha uçardı.
Bu da kuşumuzun inişi olsun. Tek taklayla perdahlı bir şekilde indi. Maşallah diyelim. İlk uçmasına göre yine güzel uçtu. Herhalde bu 15 sefer yaptı mı la?
Fazla yapmış.
15'in üzerinde sefer yaptı. Sefere geldiği zaman ortalama 2 takla, 3 takla, 4 taklaya kadar oynadı. İlk uçmasına göre yine güzel yani. Maşallah dedirttirdi. Severek izlettirdi bizi kendine. Allah'tan bir kuş uçuralım dedik dostlarım. Kuşları havaya kaldırdıktan sonra kaç tane kardeşim? 4 mü 5 mi atmaca gördük? Yani ya 4 ya 5. İyi ki bir kuş kaldırdık. İşte yani bu şekilde bir ortamda kuş uçurmaya çalışıyorum. Yıllardır ben zaten böyle bir ortamda uçuruyorum. Sıkıntı yok yani, az çok zamanlarını biliyorum. Ne zaman geleceklerini biliyorum. Yine de aldığı zaman da nasibimizde yokmuş diyoruz. Ve kuş uçurmaya devam ediyoruz. Şimdi yavrularımız olsun. Hedefimizi de yapalım. Yine devam yani uçurmaya. Vazgeçmek yok. Bir de yani bu kuşların yavrularını uçurmak daha zevkli olacak. Çünkü ister istemez bu kuşlar bizim kümesimizde yetişmedi. Buraları iyi bilmiyorlar. Bunları biz damızlık olarak bunlardan yavru almak için kullanacağız. Asıl bombayı bunların yavruları patlatacak. <laughs> Bizim Murathan kardeşimizin postaları da üstümüzden geçiyor. Onları da şöyle göstereyim. Lan Azmancı! Şunları artık salma salma. Kuş uçuramıyoruz lan senin yüzünden. <laughs> Neyse.
Şimdi oraya gidiyorlar ya.
Bu şekilde dostlarım. Şimdi hemen size bir şey göstereceğiz. Yaşar da buradayken. Gel be kanka. Hemen şu şey yap. Telefonun flaşını aç. Kanka. Evet. Maalesef bu yumurtamız boş dostlarım. Cılk olmuş. Kuşlarımızdan yani erkek yumurtası boş. Dişi yumurtası da
Dolu.
evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi erkek yumurta boş. Ama dişi olan yumurtada kanlanma, damarlanma var. Yani dişi olan bu sağ elimdeki yumurta dolu. Nasip diyeceğiz dostlarım. İlk defa yumurtladığı için kuşlarımız inşallah o yüzden böyle bir tanesi boş olmuştur. İnşallah bundan sonra düzeltirler. Şimdi videonun kapanışını yapmak üzere Yaşar kardeşime rica ediyorum. Buyur kardeşim. Canim, canim benim.
Ne diyeyim ben?
Kapanış yapacaksın kanka. Buraları hep koyacağım zaten.
Bizi izlediğiniz için çok sağ olun.
He.
Hepinize iyi ki varsınız. Ha, İzzeti boyuna parmakla dürtün.
Bir sonra bak işte öyle denir mi kardeşim? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bir dahaki sefere inşallah görüşürüz görmezsek. Ha.
Görüşürük.
Arkadaşlar izlemiş olduğunuz Arap kuşumuzu biz alıştırmak amaçlı saldık. Yani Nisan, Mayıs ayları gibi yavrularından inşallah YouTube'a atacağız. Bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Nisan, Mayıs gibi ilkbahara doğru inşallah yavrulardan uçurmayı planlıyoruz. Çok güzel olacak diye ümit ediyoruz. Takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Ağzına sağlık kardeşimin. Görüşürüz dostlarım. Dur, dur bir dakika. Evet dostlarım, daha detaylı videolarını çekerim ama bu şekilde şimdilik kısa olsun. Çiftliğimizin yeni üyesi Tyson. Hayır, hayır, hayır. Fındık, hayır, hayır. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Gel kızım, gel kızım, gel. Hayır, hayır, hayır. Abi benim fino, benim bu. Ama bunlar anlaşacak gibi abi ya. Hayır, hayır fındık, hayır. <laughs> Aa, yo yo, anlaşacaklar abi, anlaşacaklar. Sıkıntı yok. Gel, gel, gel. Hayır. Kızım kardeş, kardeş o, kardeş. Fındık, kardeş o.